Başla.
Aşkın düz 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 düz. Sağ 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 sağ. Düz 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 düz. Aşkın sağ sağ sağ. Düz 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 düz. Aşkın sağ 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 düz. Karşında aşkın, hemen karşında. Bir adım at, hemen karşında masa. Aşkın bir, bir, bir adım öne doğru at adını, adımını. Al şimdi eğil, eğil ananası al. Sola doğru dön. Düz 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 devam düz düz düz. Hızlı gel, hızlı gel aşkın, hızlı gel. Tam karşında aşkın şey. E, heh. Başından çıkacaksın aşkın, en başından.
Olur, devam.
Devam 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 aşkın devam. Devam devam devam. Aşkın dümdüz devam çıkman lazım, yan değil.
Kayıyor. Kaymaması için bir adım daha atman lazım yukarı.
Evet. Aşkın devam devam. Ayağındakiler kaydırıyor. Aşkın hızlı. Asıl asıl aşkın. Hoba.
Ama. Baştan.
Hadi aşkın düz düz düz. Aa! Hops. İyi misin? Tamam.
Sorun yok, gitti.
Ananas alman gerekiyor.
Geriye gidip ananas alması gerekir.
Düz devam et. Sağ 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 aşkın sağ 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 sağ. Aşkın sağ. Aşkın sağ. Düz devam et. Sol. Sol aşkın hemen solunda. Eğil. Al.
O elindeki ananası bırak abi sen.
Eğil al.
Bırak onu. Yenisini al. Haydi. Haydi tempo aşkın.
Çabuk aşkın. Sol sol. Aşkın hadi. Sol.
Haydi olacak aşkın.
Aşkın sağ.
Evet.
Aşkın bir adım sağ. Bana doğru, sola doğru. Ortalama yaparsan olacak. Ayakkabı kayıyor.
Evet.
Aşkın düz düz.
Hakan yardım et biraz.
Düz, aşkın hadi düz. Haydi.
Evet bu tamam.
Aşkın dön. Ee, dön sağ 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 sol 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 sol. Aşkın dümdüz devam et.
Lastikler.
Dümdüz. Lastikler var. Aşkın sol. Dümdüz devam et lastikler.
Aşkından nefis bir robot dansı.
Aşkın. <laughs> Bir adım daha. Tamam süper. <laughs> Bana doğru şimdi sesime doğru gel. Ananası ikiye böl ve bana öyle ver. Ananası ikiye böl. Düz devam et bana. Gel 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 aşkın. Gel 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 ağzım. Aşkın.
Esra biraz hızlı yer misin?
Ha. Ver ver ver.
Ben parmağını bile yerim. Aşkım sağlam mı parmaklarım?
Düz devam et.
Abi gidiyor.
Hızlı git. Aşkın tam önünde bak, tam dur. Sol, sol aşkın sol. Sol, sol, sol. Aşkın bir sol. Bir sol tamam. Masa orada. Çilekleri al bana getir. Aşkın sağa doğru. Sola doğru, özür dilerim. Sola doğru dön. Sol, düz, geri gel, geri gel, geri git.
Hakan dans mı ediyorsun sen?
Sol, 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 sol. Çık, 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 çık. Çabuk, çabuk aşkın. Haydi. Harikasın. <laughs> Aşkın. Dön. Aşkın e, sağ, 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 sağ. <laughs> Sol, sol. <laughs> Aşkın sağa doğru. Sağda, sağda öteki ayağın sağa at, sağ, geri at. Öteki ayağın, öteki sağ ayağını sağ tarafa at. Sağ ayağını sağ tarafa. Tamam, şimdi çık oradan. Dön, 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 dön. Sesime doğru gel, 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 gel. Çabuk, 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 çabuk. Gel, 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 gel. Hadi. Aşkın. At, at ağzıma. Al.
Esra ve aşkının yaptığı iki yüz yetmiş üç. Zaten bir buçuk saate ananas yerken geçti. Başla!
Dümdüz aşkım, dümdüz, dümdüz. Dikkat, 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 dikkat aşkım, dümdüz. Tamam, dümdüz, dümdüz, dümdüz.
Lastiktir o.
Tamam, iki adım, iki adım Mesut. La, e, lastik, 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 lastik. Devam et lastik. Tamam, ananas önünde, evet masa. Al aşkım. Yüzük, yüzüğe döneceksin otuz derece.
Ayağına çarpan şey lastiktir.
Tamam, direkt gel, direkt, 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 tamam. Aşkım dümdüz, hayır dümdüz gel bana. Dümdüz, dümdüz, dümdüz aşkım. Şimdi yüzük, şimdi yüzük, dümdüz. Yüzük ve dümdüz, dümdüz aşkım hızlı. Düm, hayır şimdi lastik, lastik sağında. Evet, evet aşkım orada ha. Tamam aşkım oraya çıkınca hızlı ol. Hızlı ol aşkım, düşme, düşemezsin tamam merak etme aşkım. Şimdi bana e, e, la, yüzük, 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 yüzük lastiğe gideceksin. Yüzük, yüzük. Lastik önünde aşkım tamam. Hayır lastikler ha. Bir yanında bu tarafta. Hayır diğer tarafta. Diğer evet aşkım tamam. Bir de öbürü tamam. Direkt bana geliyorsun aşkım. Direkt bana gel. İkiye böl ananası aşkım. Gel gel tamam gel. Tamam aşkım ağzına ver. Tamam. Hı hı.
Aha.
Devam devam devam. Yüzük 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 yüzük. Yüzük iki adım tamam tamam.
Parmağı yanmaya gidiyor.
Önünde. Aa, aşkım lastik bir tık lastik tamam dümdüz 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 şimdi evet dümdüz aşkım tahterevalli önünde dümdüz ha. Getir aşkım. Şimdi oradan yavaş aşkım tamam ha düşmezsin aşkım merak etme sen dümdüz gel gel gel. Yüzük aşkım yüzük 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 tamam aşkım lastik önünde kaldı. Lastik lastiğe gel çilekli elin lastik çilekli elin lastik. Çilekli elin aşkım lastiğe doğru gel. Tamam önünde öne git iki adım iki adım iki adım iki adım ha tamam aşkım. Şimdi bir şimdi şimdi iki aşkım tamam onun içine girmedin aşkım.
Hayır, ikisine de girmedi kırmızı.
Evet tamam tamam çilekleri ver ağzıma aşkım tamam buradayım buradayım ver ver tamam dökülsün ver.
Evet, şimdi oldu.
Seni seviyorum aşkım.
Açabilir miyim?
Seni çok... Evet.
Direksiyonu var.
Var evet.
Dört tekeri var.
Evet var.
Ve sağ ön tekeri sizin.
Aşkım ya ben sana dedim ya ben sana dedim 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 ben sana dedim.
Kaç saniye İlker Bey, kaç saniye?
Ben sana dedim.
İddia yüz yetmiş beş, yaptığınız yüz on iki.
Anahtarı alayım.
Rekor olmadı ama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.